Merhabalar, Long Story Short kanalına hepiniz hoş geldiniz. E, son videolarımızda bahsetmiştim. Bilanço analizlerimiz tamamlandıktan sonra artık temel analiz taramaları ve temel analize ilişkin bazı eğitim videoları şeklinde e, çeşitli içerikler üretmeye çalışacağız demiştim. Bu videomuzda da bu içeriklere e, başlayacağımız bir video olacak. E, fiyat kazanç oranı, piyasada sıkçık sıklıkla duyduğunuz e, temel analistlerin özellikle en çok kullandığı, bizim de yatırımcı kitlemizin en çok baktığı çarpanlardan birisi. Fiyat kazanç oranının ne olduğuna, kullanım şekline ve dikkat edilmesi gereken hususlarına bakacağız. Ben genellikle kullanılan şeklin biraz daha dışında kullanıyorum kendim fiyat kazanç oranını. Bunları bu yani benim kullanım tarzımı bilanço analizlerimde, şirket analizlerimi yaparken bilanço analizlerimde, hedef fiyat verirken nasıl kullandığımı iz, videoyu daha önce izleyenler, bu tarz videolarımı daha önce izleyenler benim kullanım şeklimi biliyorlar. Ben yine de burada bir fiyat kazanç oranının nasıl kullanılması, yani bence nasıl kullanılması gerektiğine dair bir video yapacağım. YouTube'da bu tarz oranların temel analize ilişkin çarpanların vesaire bunların eğitim videolarından çokça var. Aynı şeyleri tekrar etmek değil amacım. Daha farklı bir yaklaşım sunmaya çalışacağım. Umarım faydalı olacaktır. Şimdi devam edelim. Bunun için bir slide hazırlamıştım ben. Devam edelim bu şekilde. Evet. Fiyat kazanç oranı nedir? Şu yukarıda bir tanımlama yaptım. Beyan edilen karın her bir birimi için, yani hisse başı kar, ödemeye razı olunan meblağ. Yani bir birim hisse başı kar için ödemeye razı olduğumuz hisse fiyatı. Yani aşağıda da şöyle formülünü göreceksiniz. Fiyat kazanç oranı, fiyat bölü hisse başı kar. Peki hisse başı kârı nasıl ulaşıyoruz? Dediğim gibi yine benim analiz videolarımda izleyenler biliyor. Yıllıklandırılmış net karın ödenmiş sermayeye bölünmesiyle hisse başı karı bulabiliyorsunuz. Ama ben daha ziyade F K eşittir fiyat bölü hisse başı kardan F K'yı bularak F K üzerinden bir e, ucuzluk pahalılık yaklaşımı yerine e, F K'yı kullanarak hisse fiyatı, hedef hisse fiyatı verme şeklinde kullanıyorum daha ziyade F K'yı. E, Burada da hisse fiyatı eşittir fiyat kazanç oranı çarpı hisse başı kar. Zaten e, cari hisse fiyatı, yani atıyorum A hissesi kırk lira olan hisse fiyatı on F K ile e, işlem görüyorsa zaten e, hisse başı karı dörttür. Yani cari H B K, cari F K ve hisse fiyatı bellidir. Bizim burada hisse fiyatı e, F K çarpı hisse başı kar formülünü kullanırken e, Kullanmamız gereken yapı şu şekilde. Yani şu anki yıllıklandırılmış karlar değil, e, gelecek karlar, kar tahmini üzerinden gelecek bir hisse başı kar tahmini yaparak böylelikle cari F K ile ne olur? Cari F K'da bir ucuzluk, mesela hissenin ortalama e, F K'sı, tarihsel ortalaması ondur. Şu an sekiz ile fiyatlanıyordur. Aynı hisse başı karla bile belki bir iskonto barındırabilir. Ya da e, hisse başı karı dörttür ama önümüzdeki sene beş olacaktır. Tarihsel ortalaması on sa sekiz F K'dan alırsak e, on F K çarpı beş tahmini e, hisse başı kar ile elli lira gibi bir hisse fiyatı ortaya konabilir e, şeklinde bu tarz yaklaşımım vardır. Şöyle aşağıda bir not düşmüştüm zaten. Genel kanı düşük F K ucuz, yüksek F K pahalıdır. Yani böyle e, genel kanı olmasına rağmen durumdan duruma bu farklılık gösterebilir. Evet, düşük F K e, yeri gelir e, ucuz olabilir. Piyasa göz ardı ediyor olabilir. Şirketin bütün işleri iyi gidiyor olabilir. İyi bir hikayesi olabilir. Yatırım hikayesi olabilir. Güzel bilançolar getirmesine rağmen piyasa bir şekilde e, yani o anki e, ülke içerisinde piyasalardaki konjonktür kaynaklı belki piyasa ucuz fiyatlıyor olabilir ve de burada bir fırsat olabilir. Evet, ama her zaman düşük F K ucuz anlamı taşımaz bu. Bazen de düşük F K gelecek karların e, aşağı yönlü bir eğilim olacağını, belki de şirketin bulunduğu sektörde bir daralma olacağını, daralma olacağı için şirketin gelirlerinde düşüş olacağını ve e, gelecekteki düşük karları şimdiden düşük F K ile fiyatlayan bir yapı olabilir. Veya işte bu düşük F K gelecekte düşük net karlar gelince F K yukarıya doğru kar düşüşünden dolayı F K yukarıya doğru e, tekrar normale dönebilecek, bunu önceden fiyatlıyor olabilir. Keza aynı şekilde yüksek F K da her zaman pahalı algısı doğru olmayabilir. Yani yüksek F K olmasının sebebi bir şirketin bir yatırımı olabilir. Yatırımdan dolayı gelecek yıllarda daha da iyi net kar beklentileri olabilir ve piyasa bunu şimdiden fiyatlıyor olabilir. Tabii aynı şekilde şirketin herhangi bir yatırımı veya gelecek beklentisi, gelecek hikayesi olmamasına rağmen e, manipülatif e, hareketlerle, e, o şirketin popülerleşmesiyle vesaireyle piyasa haddinden çok yüksek e, fiyatlayıp e, alımlar gelerek fiyatlayıp yüksek hisse fiyatına ulaşıp yüksek F K'lara ulaşıp dolayısıyla da pahalı gözüyle bakılabilir. Yani o yüzden düşük F K ucuzdur, yüksek, yüksek F K pahalıdır diye böyle bir ezberlenmiş durum yerine şirket bazlı, hisse senedi bazlı içinde bulunan vakanın durumuna bakmak lazım. Yani A hissesinin, şirketinin durumu nedir? Dolayısıyla F K'sını nasıl yorumlamamız lazım? Ya da B şirketinin durumu nedir? Burada yüksek F K neden vesaire gibi. Yani büyüme şirketlerinde F K yüksek olabilir. Mesela bakın Sasa, Hektaş gibi şirketler genellikle yüksek F K ile fiyatlanır. Gelecek karlarının daha da yükseleceğinden dolayı. Ya da düşük F K Mesela holding hisseleri genellikle düşük F K'larla fiyatlanır. E, peki burada iskonto var mı yok mu, bunu nasıl bakabiliriz mesela? Hani tarihsel ortalama gibi, sektör ortalaması gibi durumlara bakabiliriz. Bunu birazdan zaten aktaracağım. Şimdi diğer e, slaytımıza geçelim. F K'nın kullanımı. F K oranı son dört çeyrek karlarına göre hesaplanan bir orandır. Evet, şu anki cari F K geçmiş dört çeyreğe göre e, çarpı dört çeyrekteki kâra göre hesaplanır. Ama bizim için önemli olan ise gelecek dört çeyrekte neler olacak? Yani prospektif F K, gelecekteki karlara göre F K ne olacak? Gelecekteki karların artışından kaynaklı F K düşüşe geçme ihtimalini öngörüyorsanız, böyle bir araştırmanız varsa, şirketin gelecek karlarını arttıracağını tahmin ediyorsanız, bunu e, öngörebiliyorsanız, o zaman F K'nın düşmesiyle beraber piyasa daha iyi karlara ulaşacak. F K da düşeceği için belki bunu, bu fiyatlamayı önden yakalama ihtimalimiz olabilir. Yani e, F K çarpanının kullanımının e, var olan cari duruma göre değil, gelecek duruma göre olması gerekir. Bizim ülkemizde yatırımcıların genellikle kullandığı ise var olan cari F K üzerinden yorumlama. Yani F K beş ucuz. E peki F K, cari F K beş ucuz. Peki acaba niye bunu piyasa fiyatlamıyor? Yani bizim kaçırdığımız bir şey mi var? Veya şirketin beklentisi mi kötü? Veya şirketi baskılayan bir unsur mu var? Bu ne? Biz bunu genellikle görmezden geliyoruz. Önemli olanın prospektif F K ve gelecek çeyreklere odaklanmak olduğunu e, altını çiziyorum. Zaten bilanço analizlerimde de görüyorsunuz. Genellikle e, gelecek yıl karlarını aracı kurum tahminleri üzerinden bir e, öngörü sunmaya çalışıyorum ve gelecek H B K'larla bir hedef fiyat çalışması yapıyorum. Yani F K ucuzmuş, pahalıymış şeklinde değil de adil bir F K seçimiyle gelecek H B K'larla bir hedef fiyat ortaya koyuyoruz. Zaten ikinci maddede de az önce söylediğim gibi gelecek H B K tahmini ile hedef fiyat belirlemek. F K'nın bence daha makul kullanımı, işte F K düşük, F K yüksek demek yerine şirket için belirlediğimiz bir F K ile H B K tahmini ile hedef fiyat belirlemek olmalı. Bence F K'yı değerleme yaparken kullanmanın en doğru yolu bu. F K çarpanı, peki az önce söyledim, adil bir F K çarpanı seçiminden bahsediyoruz. E bunu nasıl seçeceğiz? Yani neye istinaden seçeceğiz? Bir şir- A şirketinin e, F K'sı on iki. Bu e, çarpan adil mi değil mi? Neyi biz hedef fiyat belirlerken nasıl bir çarpan kullanmalıyız? Burada e, yine benim videolarımı izleyenler bilirler. Ben genellikle şirketin tarihsel ortalama F K oranını ve de bazı durumlarda sektör ortalamasını kullanıyorum. Ama burada Farklı opsiyonlarda olabilir. Sektör ortalama BIST F K'sı mesela kullanılabilir. Yani BIST yüzdeki şirketlerin ortalama F K'sı mesela sekizdir. Bu kullanılabilir. Veya benzer sektörde yurt dışında işlem gören şirketlerin F K'sı kullanılabilir. Ya da faizin F K oranı, yani bir şirketin faizden daha fazla gelir getirmesini beklediğimiz için en az faizin F K. Mesela şu an politika faizi kaç? on dört. E, o zaman on dört ise yaklaşık yedi F K gibi bir şey. yüzde on dört yani yedi F K gibi bir şey e, oluyor. Ama bence yine mesela yurt dışındaki benzer bir şirket F K'sı doğru bir yaklaşım olmayabilir. Niçin doğru bir yaklaşım olmayabilir? Çünkü ülkeden ülkeye e, farklılık gösterebilir. İşte A ülkesinde yüksek piyasada yüksek e, F K çarpanlarıyla şirketler e, işlem görürken e, B ülkesinde düşük F K ile e, çarpanlarla fiyatlanıyor olabilir. Bu da ülkelerin e, gelişmesiyle, büyümesiyle veya ülkedeki faiz e, oranlarının durumuyla ilgili olabiliyor. Şey, birazdan faizle F K ilişkisinden de bahsedeceğim. Bundan da alakalı olabiliyor. Yurt dışındaki benzer şirket F K'sı bence doğru bir yaklaşım değil. En azından bizim ülkemiz için. E, faizin F K oranı belki makul kabul edilebilir ama BIST F K'sı da doğru bir yaklaşım değil. Çünkü BIST yüzün içerisinde çok afaki F K'larda olan e, şey de var. Yani skala çok geniş. Yüksek F K ve düşük F K arasındaki skala çok geniş. Ben olsam burada en mantıklısı şirketi kendi tarihsel ortalaması ve de sektör ortalamasını baz almanın mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Peki dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi fiyat kazanç oranı e, net kar üzerinden hesaplanan bir yapı olduğu için net karı etkileyen, tek seferlik etkileyen unsurlar olabiliyor. Faaliyet dışı gelir ve giderlerin e, tek bilançoda olabiliyor veya bir gayrimenkul satışından elde edilen gelir ile e, şirket o dönem yüksek bir net kar e, oluşturabiliyor ve de böylece e, düşük F K'ya ulaşabiliyor veya işte kur kaynaklı kambiyo karı yazabiliyor veya kur kaynaklı negatif e, bir etki yaratabiliyor. Bunlar da F K'yı etkileyebiliyor. E, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Esas faaliyetlerden gelen karların e, öne alınması ve bu çarpanla fiyatlama yaparken bunun dikkat edilmesi gerekiyor. F K oranı seçimi, az önce bahsettiğim F K oranı seçimi, adil F K oranı seçimindeki skala kriterlerimizden birisi. Burada mesela demiştim yurt dışı benzer şirket F K'sının bence doğru olmayacağını düşünüyorum. Mesela burada oran seçimi derken bunlardan hangisinin makul olabileceği, hangisinin yanlış olabileceğinin dikkat edilmesi gerekiyor. Net kar yazmayan ya da düşük net kar yazanlar. Yani net kar yazmayan bir şirketin zaten F K'sı hesaplanamıyor. Düşük net kar yazanın da e, F K'sı Çok yüksek çıkabiliyor dolayısıyla. E, bu noktada e, bu cari F K oranı için geçerli bu üçüncü madde. Eğer biz mesela şu an şirket son dört çeyrekte toplamda net karda e, net kar yazmıyor. Eksi yazmış, zarar yazmış. Ama siz gelecek dört çeyreğine dair bir artı net kar yazabileceğine inanıyorsanız ve de bir e, bu net kar üzerinden de bir H B K tahmini yapabiliyorsanız o zaman adil bir F K oranıyla mesela sektör ortalaması, mesela net kar yazamadığı için şirketin belki tarihsel ortalamasında bir problem olabilir ama sektör ortalaması, ortalama F K'sı ve gelecekte net kar yazabileceğine dair bir H B K tahminiyle e, bir hedef fiyat ortaya koyabilirsiniz ve böylece net kar, yani zarar yazan ya da çok düşük net kar yazan şirketlerde de eğer varsa geleceğe dair bir hikaye, geleceğe dair bir potansiyel, buradan da prospektif F K tahminiyle bir hedef fiyat koyabilir. Piyasa birçok noktada şirketi fiyatlamadan önden bir kendinize kazanç yaratma ihtimali doğurabilirsiniz. Net kar yazmayan ve düşük net kar yazanlar dikkat edilmesi gereken, aynı zamanda eğer bir hikaye beklentisi olabilirse, ileride net kar yazma ihtimali olabilirse bizlere fırsat barındıran unsurlar da olabilir. Karların istikrarsızlığı da dördüncü madde olarak F K'nın dalgalanmasına sebebiyet verir. Bu da bizim ucuzluk pahalılık algımızın değişkenliğine, volatilitesine ve oynaklığına sebebiyet verebilir. Bu da dikkat edilmesi gereken bir husus F K oranında. Son slaytımıza geçelim. Faizin F K ile ve F K'nın büyüme ile olan ilişkisinden e, sözel olarak bahsedeceğim. Çok da fazla not almadım buraya. E, şimdi faizle F K arasında şöyle bir ilişki olabilir. Ya olabilir değil, var zaten. E, yüksek faiz olan e, ülkelerde e, F K'lar düşük olabilir. Niçin? Çünkü yüksek faiz varsa eğer bir ülkede, mesela yüzde on beş, yüzde yirmi gibi yüksek faiz varsa eğer bir ülkede, o zaman insanlar e, riskli bir, bir yatırım aracı olan borsaya e, yatırım yapmak yerine garanti olan faizlere yönelerek e, piyasada işlem gören şirketlere ilginin azalmasından dolayı F K'ların düşmesi sebebiyet verebilir. Ya da e, yüzde on beş faiz olan bir ülkede sizin e, şirketlerden beklediğiniz büyüme ve getiri en az yüzde on beş ve üzeri olması gerekir ki bu da o zaman şirketin F K'sının yine düşmesine sebebiyet verebilir. E, F K ile büyüme arasındaki ilişki ise mesela şöyle diyelim. E, <clears throat> on şirket yüzde, e, senede yüzde kırk büyüme gösteriyor ama on beş F K ile fiyatlanıyor. E, başka bir şirket, B şirketi ise senede yüzde on büyüme gösteriyor ama on F K ile fiyatlanıyor. Şimdi burada on F K ile olan fiyatlanan şirket ucuz gözüküyor. on beş F K ile fiyatlanan daha pahalı gözüküyor baktığımız zaman. Ama peki büyümeye kıyasladığımızda, yani siz yüzde on büyüyüp on F K olan bir şirketi mi almak istersiniz? Yoksa yüzde kırk büyüyüp on beş F K olan bir şirketi mi almak istersiniz? O yüzden büyümenin de etkisi çok yüksek. Bence e, eğer yüzde kırk büyümeyi veya biraz daha düşük olsa bile yüzde otuz, yüzde yirmi beş bile olsa bile üç dört sene sürdürülebilir hale getirebilen bir şirketin F K'sı zaten her yeni gelen bilançoyla beraber düşecektir. Ya da piyasa bu düşmeye müsaade etmeden bu şirketin hisse fiyatını pozitif yansıt, e, pozitif olarak fiyatlayıp yukarı doğru sürecektir. Böylelikle F K'nın düşmesine ihti-, e, izin vermeyecektir. Yani büyümenin iyi olduğu yerde, büyümenin yüksek olduğu yerde F K oranı biraz daha tolere edilebilir olabilir. O yüzden e, yüksek F K'larda şirketin net kar veya öz kaynak gibi büyüme kademelerine de bakmak gerekir. Evet, şey, F K oranının faiz ve büyüme ile de ilişkisini bu şekilde e, açıkladım. Benim F K oranı ile ilgili söyleyeceklerim e, bu kadar. E, kapanırken, şu, kapatırken e, videoyu şunu da tekrar söylemek isterim. E, F K oranını, bir F K oranı görüp bu şirket ucuzmuş, pahalıymış demek yerine e, hedef fiyat koyarken H B K çarpı F K ile hisseye hedef fiyat koyma şeklinde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Adil bir F K oranı seçimi, tercihen sektör ortalaması ve de şirketin tarihsel ortalaması çarpı şirket için belirlediğiniz gelecek net karlardan doğacak hisse başı kar tahmini, e, şeklinde bir hedef fiyat, yani bir nevi basit bir, en temel ve basit bir şekilde değerleme yaparak F K'yı kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, biraz tahminimden uzun oldu e, F K'yı anlatırken. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olup zile basmayı lütfen unutmayınız. E, iyi günler dilerim.